Oh. Ne saatmiş be abi, harca harca bitmedi.
Saz takımı geliyor mu?
E, yarım saate kadar buradalar abi.
İyi süper. Ben şu mutfağa bir daha bakayım.
Tamam abi.
Merhaba.
Aa merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz vallahi, siz?
E, çok komik şekil yapmışsınız. Ne biçim kıyafet bu?
Keyfimden değil canım. Muhallebiciyi batmaktan kurtarıyoruz.
Gerçekten mi? Yani burası batıyor mu?
Bu iş tamamdır Sertaç. Bardakları yarım doldur.
Tamam abi. Taco çıkacak şimdi.
Ha iyi iyi.
İyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar efendim. Üç, dört. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yapar? Yanıma gel yanıma, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma, yanı yanı başıma.
Olaya bak ya. Çok güzel söylüyor.
Yanıma gel yanıma, yanı yanı başıma. Şu gençlikte ne başıma, yanıma ya. Yanıma yanıma gel yanıma.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.